Evet, bu soruyu çözebilmemiz için arkadaşlar öncelikle A noktasını C noktasına bir birleştirelim. Bakın buraya X, buraya da Y diyelim. Soldaki şu aşağıdaki üçgende Pisagor teoremini yazacak olursak 90'ın karşısı x'in karesi eşittir. Dik kenarların kareleri toplamına, yani 5'in karesi artı 2 kök 6'nın karesine eşittir. Peki yukarıdaki üçgende, şu ADC üçgeninde yine Pisagor teoremini yazacak olursak 90'ın karşısı yani x'in karesi aynı zamanda eşittir yine y'nin karesi artı kök 13'ün karesine eşittir. Bu eşitlikten şu iki eşitliği görebiliriz. 5'in karesi 25 artı 2'nin karesi 4 çarpı kök 6'nın karesi de 6'dır. Eşittir. Y kare artı kare ile karekök birbirini götürür. Kök 13'ün karesi de 13'tür. Burası 24'tür. 4 kere 6 24. 25 24 daha 49'dur. Eşittir. Y kare artı 13'e. Artı 13 diğer tarafa eksi 13 diye geçerse y kare eşittir 36 çıkacaktır. Neyin karesi 36'dır? 6'nın karesi 36'dır. Bulduğumuz AD değeri 6'dır. Cevap B şıkkıdır.